Zilhicce'nin ilk 10 gününün fazileti nedir? Fecr suresinin 2. ayetinde geçen 10 gece ile tercih edilen yoruma göre, hac ayı olan Zilhicce'nin ilk 10 gecesi kastedilmiştir. Zilhicce'nin ilk 10 gününün faziletine işaretle Hazreti Peygamber, Allah katında şu 10 günde işlenecek salih amelden daha sevimli bir amel yoktur buyurmuş. Sahabiler, ey Allah'ın Resulü, Allah uğrunda yapılacak cihattan da mı üstündür diye sormuşlar. Bunun üzerine Resulullah, evet, Allah yolunda cihat etmekten de. Ancak malını ve canını tehlikeye atarak cihada çıkan, şehit olup dönmeyen kimsenin cihadı başka. O, bundan üstündür buyurmuştur. Zilhicce'nin bu 10 gününün fazileti, hac ibadetinin bu ayda yapılmasından kaynaklanmaktadır. Zira bu günlerde hac ibadetinin bir kısım menasiki yapılmakta, bir kısmı da ziyaret tavafı, şeytan taşlama gibi ardından gelen teşrik günlerinde gerçekleştirilmektedir. Zilhicce ayının 9. günü olan Kurban Bayramı'nın arefesinde tutulan orucun da çok faziletli olduğu rivayetlerde zikredilmiştir. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.